Arkadaşlar merhaba. Parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisinin türü edat yani ilgeç değildir? Öncelikle edatlar hakkında bazı bilgiler verelim. Edatlar genellikle tek başına kullanılmaz. Sözcükler ya da söz öbekleri arasında çeşitli anlam ilgileri kurar ve edatlar cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı genellikle bozulur. Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, üzere, ile, e kadar, e karşı, e doğru, e göre, e dek, e rağmen. Yani bu edatlardan önceki sözcüklerin sonunda yönelme hali eki genellikle vardır arkadaşlar. Den dolayı, den ötürü, den beri, den başka, den önce, den sonra. Bu edatlardan önceki sözcüklerde de ayrılma hali eki var. Genellikle bu şekilde karşımıza çıkar. Ayrıca denli, mi ve olumsuzluk edatı olan değil. Bunlar bizim sıklıkla kullandığımız edatlardır. Şimdi parçadaki altı çizili ifadelere bakalım. Birinci sözcük kadar dediğimiz edattır. Zaten kendisinden önceki sözcükte yönelme hali eki var. Yani e kadar şeklinde kullanılmıştır. Dolayısıyla buna edat dedik arkadaşlar. İkinci sözcük için edatıdır ve cümleye amaç anlamı katmıştır. Bunu da belirledik. Dördüncü sözcük gibi sözcüğü. Bu sözcük daima edattır. Dolayısıyla buna da edat dedik. Beşinci sözcük de karşı sözcüğü ve kendisinden önceki sözcükte yönelme hali eki var. Yani bu e karşı dediğimiz edattır arkadaşlar. Bunlar edat görevinde kullanılmış sözcükler. Bizim cevabımız 3 numaralı sözcük yani daha sözcüğü olur. Dolayısıyla cevabımıza C seçeneği dedik. Şimdi bu sözcüğün türünü belirleyelim. Bu cümlenin yüklemi dayanamadı fiilidir. Fiillere sorulacak ne kadar sorusu miktar zarflarını buldurur. Ne kadar dayanamadı? Fazla. Fazla ifadesi burada miktar zarfı görevindedir. Zarflara sorulacak ne kadar sorusu da miktar zarflarını buldurur. Ne kadar fazla? Daha fazla. Daha sözcüğü de burada miktar zarfı görevindedir ve başka bir zarfı derecelendirmiştir. Dolayısıyla bu sözcük bir edat değil bir zarftır. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar. Başka sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat görevinde kullanılmıştır? Bu sözcüğün edat görevinde kullanılabilmesi için den başka şeklinde kullanılması gerekir. Yani kendisinden önceki sözcükte ismin ayrılma halinin bulunması gerekir. Ayrıca den başka edatı cümlelere genellikle karşılaştırma anlamı katar arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım.
Sınıftaki öğrencilerden biri arkadaşları arasında yaşanan tatsız olayları bize başka anlatmıştı. Gördüğünüz gibi buradaki başka sözcüğünden önceki sözcükte ayrılma hali eki yok. Dolayısıyla bu bir edat değildir arkadaşlar. Anlatmıştı sözcüğü burada fiildir. Fiillere sorulan nasıl sorusu durum zarflarını buldurur. Nasıl anlatmıştı? Başka. Dolayısıyla başka sözcüğü burada edat değil, durum zarfı görevindedir. Bu cümleyi geçiyoruz. Zor durumda kaldığımda bana amcamdan başka yardım edecek kimse olmuyordu. Şimdi burada geçen başka sözcüğünden önceki sözcükte gördüğünüz gibi ayrılma hali eki var. Dolayısıyla den başka ifadesi burada edat görevindedir ve cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize bakalım. Onun başkalarıyla kurduğu ilişkilerin neden bu kadar çabuk bozulduğunu artık anlamıştık. Şimdi burada geçen başka sözcüğü zaten birden çok çekim eki almış. Bu şekliyle edat olamaz ve kendisinden önceki sözcükte de zaten ayrılma hali eki yok. Başka sözcüğü burada net bir anlam bildirmemektedir. Belgisiz bir sözcüktür. Belgisiz sözcükler çekim eki alınca belgisiz zamir olur. Dolayısıyla başkaları sözcüğü burada belgisiz zamir görevindedir. Bu cümleyi geçiyoruz. Yurt dışından gelen akrabalarımızla köyde geçirdiğimiz 2 hafta bir başkaydı. Şimdi burada da başka sözcüğünden önceki sözcükte ayrılma hali eki yok. Burada bir başkaydı ifadesi benzersizdi anlamında kullanılmıştır. Yani isim görevindedir. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyoruz. Evin salonundaki duvar saatinin aynısını daha önce başka bir yerde de görmüş gibiydim. Şimdi burada da başka sözcüğünden önceki sözcükte ayrılma hali eki yok. Dolayısıyla bu bir edat değildir ve burada geçen yer sözcüğü isimdir. Hangi yer? Başka yer. Başka ifadesi burada isme sorulan hangi sorusuna yanıt verdiği için belgisiz sıfattır. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat görevinde kullanılmış bir sözcük yoktur? Yakın zamanda yaşanmış bazı önemli olaylar birçok edebi türe konu olmuştur. Arkadaşlar bu cümlede edat görevinde kullanılmış bir sözcük yok. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur. Diğer seçeneklerdeki edatları bulalım. Roman türü edebiyatımıza girdiği Tanzimat döneminden beri gelişimini devam ettirmektedir. Burada geçen den beri ifadesi daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Bu ifade bu cümleye zaman ilgisi katmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyoruz. Ahmet Mithat Efendi gibi sanatçılar toplumu eserleriyle aydınlatmayı görev kabul etmişlerdir. Şimdi bu cümlede geçen Gibi sözcüğü daima edat görevinde kullanılan bir sözcüktür. Bu sözcük ait olduğu söz grubuna benzerleri anlamını katmıştır. Yine bu cümlede geçen eserleriyle sözcüğündeki ile de edattır. Bu edat da bu sözcüğe araç ilgisi, araç anlamı katmıştır. Dolayısıyla bu cümlede edatlarımız var. Bu cümleyi de geçiyoruz. Her okuyanın kendine göre yorumladığı bir tür olan şiir günümüzde pek de ilgi görmüyor. Şimdi burada geçen e göre ifadesi daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir ve bu ifade ait olduğu söz öbeğine görecelik anlamı katmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçiyoruz. Toplumdan kopuk bir anlayışla eser verdikleri için çokça eleştirilen sanatçılar var. Şimdi anlayışla sözcüğündeki ile bir edattır arkadaşlar ve bu edat ait olduğu söz öbeğine durum anlamı katmıştır. Yine bu cümlede geçen için sözcüğü de edattır. Daima edat görevinde kullanılan bir sözcüktür. Bu edat da ait olduğu cümleye yine neden anlamı katmıştır. Bu cümlede de birden çok edatımız var. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi gibi edatının numaralanmış cümlelere kattığı anlamlardan biri değildir? Eşyalarını valizine yerleştirdiği gibi şehrin yolunu tuttu. Bu cümlede geçen gibi edatı bu cümleye zaman anlamı katmıştır. Dolayısıyla A seçeneğini geçiyoruz. Hava iyice soğudu, bu gece kar yağacak gibi. Bu cümlede geçen gibi edatı da bu cümleye tahmin anlamı katmıştır. Tahmin bir takım verilerden yola çıkarak bir sonuca varma işidir. Burada da havanın soğuması veri olarak kabul edilmiş ve bir sonuca bağlanmış. Bu sonuç da gibi edatıyla verilmiş. Yani buradaki anlam ilgisi gibi edatıyla sağlanmış. Dolayısıyla tahmin anlamını bulduk. B seçeneğini de geçiyoruz. Göz alabildiğine uzanan kar altındaki ova beyaz bir çarşaf gibi görünüyordu. Burada da ova beyaz bir çarşafa benzetilmiş ve bu benzerlik ilgisi gibi edatıyla sağlanmış. Dolayısıyla C seçeneğini de geçiyoruz. Onun gibi insanları burada çalıştırırsan herkesin huzurunu kaçırırsın. Şimdi bu cümlede geçen gibi edatı cümleye yine benzetme anlamı katmıştır. Onun gibi insanlar. Bu cümlede koşul anlamı vardır. Ancak koşul anlamı gibi edatıyla değil, ise dediğimiz şart ekiyle sağlanmıştır. Dolayısıyla bu cümlede koşul anlamı yok. Bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümleye bakalım. Düzeni bozan askerleri karşısına alıp onlarla insan gibi konuşurdu. Buradaki gibi edatı bu cümleye yaraşırlık yani uygunluk anlamı katmıştır. Dolayısıyla E seçeneğini de geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok edat kullanılmıştır? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, ile, üzere, yönelme hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e kadar, e rağmen. Ayrıca ayrılma hali ekimizle kalıplaşmış edatlarımız da var. Den dolayı, den ötürü, den beri, den başka, den önce, den sonra. Bunların dışında denli, mi, değil gibi sözcüklerimiz de edat görevinde kullanılan ifadelerdir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Başını sokacak bir ev alabilmek için gece gündüz demeden çalışıyordu. Bu cümlede geçen için sözcüğü bir edattır ve bu cümleye amaç ilgisi katmıştır. Ancak cümlede başka bir edatımız yok. Dolayısıyla bunu geçtik. Yurt dışından döndükten sonra özel bir okulda yüzme dersleri vermeye başladım. Bu cümlede geçen den sonra ifadesi bir edattır. Ancak cümlede yine başka bir edat yok. Dolayısıyla bunu da geçiyoruz. Çevre kirliliğine karşı alınan önlemler kısa zamanda olumlu sonuçlar vermiştir. Şimdi burada geçen e karşı ifadesi bir edattır ve cümleye yönelik anlamı katmıştır. Ancak cümlede başka bir edat yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. Mevsimin sonuna doğru başlayan ve günlerce süren yağmurlar çiftçilerin yüzünü güldürmüştü. Burada geçen e doğru ifadesi edattır arkadaşlar ve cümleye zaman anlamı katmıştır. Ancak bu cümlede yine edat türünde başka bir ifade yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Bu seçenekteki edatları bulalım. Ay sonuna dek sürecek eğitimlere katılmak üzere gittiği Ankara'da çok fena hastalandı. Şimdi bu cümlede geçen e dek ifadesi bir edattır ve cümleye zaman anlamı katmıştır. Yine cümlede geçen üzere sözcüğü de edattır arkadaşlar. Bu edat da cümleye amaç anlamı katmıştır. Bu cümlede birden çok edatımız var. Dolayısıyla cevabımıza E seçeneği dedik arkadaşlar. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ilgeç yani edat yoktur? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, üzere, ile. Yönelme hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e rağmen, e kadar. Kadar edatı bazen yönelme hali eki olmadan da kullanılabilir. Ayrıca yönelme hali dışında ayrılma hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız da var. Den dolayı, den ötürü, den başka, den önce, den sonra, den beri. Bunların dışında denli, mi ve değil sözcükleri de edat görevinde kullanılan ifadelerdir. Şimdi parçadaki cümlelere bakalım.
O günkü yemek hiç de titiz olmayan adam için bile tam bir olaydı. Bu cümlede geçen için sözcüğü bir edattır ve arkadaşlar cümleye açısından anlamı katmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Sahanda ısıtılıp getirilen lahana sarmasının yağı olduğu gibi donmuştu. Burada geçen gibi sözcüğü de edattır ve cümleye bütünüyle anlamı katmış ve ait olduğu söz öbeğini durum zarfı görevinde kullandırmıştır arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da geçtik. Kasede buharı tüten mercimek çorbası ise dili yakacak kadar sıcaktı. Burada geçen kadar sözcüğü yine bir edattır ve cümleye arkadaşlar miktar anlamı katmıştır. Bunları pek de önemsemeyen adam çorbaya ekmek doğrayıp tabağına birkaç lahana sarması almıştı ki kapının tıkırtısı duyuldu. Arkadaşlar bu cümlede edat görevinde kullanılmış bir sözcük veya söz öbeği yok. Dolayısıyla bizim cevabımız 4 numaralı cümle yani D seçeneği olur. Diğer cümleye bakalım. Masadan yavaşça kalkıp kapıya doğru yönelen adamın gözüne duvardaki tablo ilişti. Burada geçen e doğru ifadesi bir edattır ve cümleye yönelme anlamı katmıştır, yön bildirmektedir. Dolayısıyla burada da edat var. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar. Ancak sözcüğünün aşağıdaki cümlelere kattığı anlamlar ikişerli eşleştirildiğinde bunlardan hangisi dışta kalır? İki ayrı işte çalışan komşumuz kalabalık ailesinin ihtiyaçlarını ancak karşılayabiliyordu. Burada geçen ancak sözcüğü cümleye zar zor anlamı katmıştır. Dolayısıyla bunu bu şekilde belirledik. Bu kadar zor bir görevi ancak onun gibi tecrübe sahibi birine verebilirdik. Burada geçen ancak sözcüğü ise yalnızca anlamını karşılamaktadır. Bunlar gördüğünüz gibi farklı anlamlar. Trafik çok yoğun olduğu için okulda düzenlenen veli toplantısına ancak yetişebilmişti. Buradaki ancak sözcüğü son anda anlamını da vermektedir arkadaşlar. Zar zor anlamını da vermektedir. Yani buradaki anlam A seçeneğindeki anlamla örtüşmektedir. Dolayısıyla bunları eşleştirdik. Oldukça sakin bir mizacı vardı ancak haksızlığa uğradığında çok çabuk parlardı. Burada geçen ancak sözcüğü ama ya da fakat anlamlarını karşılamaktadır. Gördüğünüz gibi hiçbiriyle eşleşmiyor. Zeki, çalışkan ancak bir o kadar da kibirli olan yöneticimizle aramız açılmıştı iyice. Burada geçen ancak sözcüğü yine ama fakat anlamlarını karşılamaktadır. Dolayısıyla D ve E seçenekleri de anlam olarak birbiriyle örtüşmektedir. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat öbeği bu cümledekiyle aynı görevde kullanılmıştır? Öncelikle bazı bilgilerimizi hatırlayalım. İsimlere sorulacak ne kadar, hangi ya da kaç sorusu belirtme sıfatlarını, yine isimlere sorulacak nasıl sorusu ise niteleme sıfatlarını buldurur. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını, yüklemlere ya da fiilimsilere sorulacak ne zaman sorusu da zaman zarflarını buldurur. Ayrıca fiillere sorulacak neden ya da niçin sorularından biri de amaç veya neden bildiren zarfları buldurur. Edatlar cümlelerde diğer sözcüklerle öbekleşerek sıfat veya zarf görevinde kullanılabilir. Bu cümlede geçen kadar sözcüğü bir edattır ve kendisinden önceki işaret sözcüğüyle bir söz öbeği oluşturmuş durumda. Bu söz öbeğinden sonra gelen para sözcüğü isimdir. İsimlere sorulacak ne kadar sorusu belirtme sıfatlarını buldurur. Ne kadar para, bu kadar para, bu kadar ifadesi burada belirtme sıfatıdır. Yani bir edat öbeği sıfat görevinde kullanılmıştır. Şimdi seçeneklerimizde sıfat görevinde kullanılan edat öbeğini belirleyelim. Sabaha doğru başlayan yağmur o günkü planlarımızı alt üst edip bizi eve hapsetmişti. Bu cümlede geçen e doğru ifadesi bir edattır ve sabah sözcüğüyle bir öbek oluşturmuş durumda. Bu öbekten sonra gelen başlayan sözcüğü an en dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Fiilimsilere ya da yüklemlere sorulacak ne zaman sorusu zaman zarflarını buldurur. Ne zaman başlayan sabaha doğru, bu ifade burada zaman zarfı görevindedir. Yani edat öbeği burada zarf görevindedir. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Ailesine yeterince vakit ayıramadığı için daha esnek çalışabileceği bir iş arıyordu. Şimdi bu cümlede geçen için sözcüğü bir edattır ve kendisinden önceki ailesine yeterince vakit ayıramadığı söz öbeğiyle bir öbek oluşturmuş durumdadır. Şimdi cümlede geçen arıyordu sözcüğü de bir fiildir. Bu fiile bir soru yöneltiyorum. Niçin arıyordu? Ailesine yeterince vakit ayıramadığı için. Bu söz öbeğinin tamamı burada neden bildiren bir zarftır ve bu zarf aynı zamanda bir edat öbeğidir. Dolayısıyla burada da edat öbeği zarf görevinde, bu cümleyi de geçiyorum. Gün boyu masada oturup telefonlara bakmak bana göre bir iş değildi. Şimdi burada geçen e göre ifadesi bir edattır ve bir kişi zamiriyle öbek oluşturmuş durumda. Bu edattan sonra gelen iş sözcüğü ise bir isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu niteleme sıfatlarını buldurur. Nasıl iş, bana göre iş, bana göre ifadesi burada niteleme sıfatı görevindedir. Yani edat öbeği burada sıfat görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize de bakalım.
Annesinin taburcu olduğunu öğrenen mühendis Sefa Bey çocuklar gibi sevinmişti. Burada geçen gibi sözcüğü bir edattır ve çocuklar sözcüğüyle öbek oluşturmuş durumdadır. Sevinmişti sözcüğü ise bir fiildir. Fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nasıl sorusu durum zarflarını buldurur. Nasıl sevinmişti? Çocuklar gibi. Dolayısıyla bu edat öbeği burada durum zarfı görevindedir. Bu cümleyi de geçiyorum. Kendisine verilen sözler tutulmamıştı. Bundan ötürü o şirkette çalışmak istemiyordu artık. Şimdi burada geçen den ötürü ifadesi edattır ve bir işaret zamiriyle birlikte öbek oluşturmuş durumdadır. Bundan ötürü. Bu cümlenin yüklemi ise istemiyordu fiilidir. Şimdi bu fiile bir soru yöneltiyorum. Neden istemiyordu? Bundan ötürü. Bundan ötürü fiile sorulan neden sorusuna yanıt verdiği için burada neden bildiren bir zarftır ve yine zarf öbeği, edat öbeği zarf görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bunu da geçtim. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ilgeç yani edat kullanılmamıştır? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, üzere, ile. Ayrıca yönelme hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız vardır. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e kadar, e rağmen. Ayrılma hali ekimizle kalıplaşmış edatlarımız da var arkadaşlar. Den dolayı, den ötürü, den başka, den itibaren, den beri, den önce, den sonra. Bunların dışında denli, mi ve değil gibi edatlarımız da mevcut arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde geçen den beri ifadesi bir edattır ve bu cümleye zaman anlamı katmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. B seçeneğinde geçen e doğru ifadesi yine bir edattır. Bu edat cümleye yön anlamı katmıştır. Bu cümleyi de geçiyorum. C seçeneğinde geçen e rağmen ifadesi yine bir edattır. Bu edat cümleye karşıtlık ve karşılaştırma anlamı katmıştır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtim. D seçeneğinde geçen denli ifadesi bir edattır. Bu edat aynı zamanda kadar edatının anlamını da karşılamaktadır. Dolayısıyla bunu da geçtim. Bizim cevabımız E seçeneği olur. E seçeneğinde arkadaşlar edat türünde bir sözcük kullanılmamıştır. Parçadaki altı çizili ifadelerin hangisinde edat görevinde bir sözcük yoktur? Birinci ifadede geçen misali sözcüğü gibi edatının görevini üstlenmiştir. Dolayısıyla misali sözcüğü burada edat görevindedir. İkinci ifadede geçen e dair ifadesi edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Bu edat çok nadir kullanılır. Dolayısıyla buna da edat dedik. E dair edatı ile ilgili anlamını karşılar. Yani ile edatının bir nevi farklı bir türevidir arkadaşlar.
Üçüncü ifadede geçen dan beri ifadesi daima edat görevinde kullanılan bir ifadedir. Bu edat ait olduğu söz grubuna genellikle zaman anlamı katar arkadaşlar. Beşinci ifadede geçen den sonra ifadesi bir edattır ve bu edat genellikle ait olduğu söz grubuna zaman anlamı katar. Bizim cevabımız 4 numaralı ifade olur. Ona da bakalım. Şimdi burada geçen çok kere ifadesi bir sıfat tamlamasıdır. Kere sözcüğü burada isimdir. Kaç kere? Çok kere. Burası da bir sıfat oldu. İsimlere sorulacak kaç sorusu sıfatları verir. Dolayısıyla burada edat yok. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden çok edat kullanılmıştır? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, üzere, ile. İsmin yönelme haliyle kalıplaşmış edatlarımız var. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e kadar, e rağmen. İsmin ayrılma haliyle kalıplaşmış edatlarımız da var arkadaşlar. Den dolayı, den ötürü, den başka, den itibaren, den beri, den önce, den sonra. Bunların dışında denli, mi, değil gibi sözcükler de edat görevinde kullanılır. Şimdi seçeneklerimize bakalım. O bölümü bitirebilmek için gece yarılarına dek ders çalışmak zorundaydık. Şimdi bu cümlede geçen için sözcüğü bir edattır ve cümleye amaç anlamı katmıştır. Yine bu cümlede geçen e dek ifadesi de bir edattır. Bu edat da cümleye zaman anlamı katmıştır. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklerimize de bakalım. B seçeneğinde geçen den önce ifadesi bir edattır. Cümleye zaman anlamı katmıştır. Ancak bu cümlede başka bir edat yok. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyoruz. C seçeneğinde geçen e kadar ifadesi yine bir edattır. Bu edat bu cümleye miktar anlamı katmıştır. Ancak bu cümlede de başka bir edat yok. Dolayısıyla bunu da geçtik. D seçeneğinde geçen den itibaren ifadesi yine bir edattır. Bu edat da cümleye zaman anlamı katmıştır. Ancak cümlede başka bir edat olmadığı için bunu da geçiyorum. E seçeneğinde geçen e rağmen ifadesi bir edattır. Bu edat cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır. Ancak cümlede başka bir edat yok. Bunu da geçiyorum. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar. İle sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar, ile sözcüğü ve anlamını karşıladığında bağlaç, ve anlamı dışında bir anlam karşıladığında ise edat görevinde kullanılmış olur. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Otobüste yanıma oturan gençlerle yol boyunca sinema hakkında sohbet ettik. Bu cümlede geçen gençlerle sözcüğündeki ile ve anlamına gelmediği için burada edat görevindedir. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur.
Diğer seçeneklerimize bakalım. Annemle babamın yıllar öncesine ait fotoğraflarını görünce çok duygulanmıştım. Annemle sözcüğünde geçen ile ve anlamını karşıladığı için bir bağlaçtır. Dolayısıyla bu cümleyi geçiyorum. Söyledikleriyle yaptıkları arasında dağlar kadar fark olduğu için kimse ona inanmıyordu. Söyledikleriyle sözcüğünde geçen ile yine ve anlamını karşıladığı için bağlaçtır. Dolayısıyla bu cümleyi de geçtim. Çantasından çıkardığı telefon ile cüzdanı masanın çekmecesine koyup çekmeceyi kilitledi. Burada geçen ile sözcüğü yine ve anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bu sözcük de bağlaçtır. Bunu da geçiyorum. İştahı pek yerinde olmadığı için kahvaltıda bir dilim peynirle iki zeytin yiyebilmişti. Peynirle sözcüğünde geçen ile yine ve anlamına geldiği için bağlaçtır. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.